Merhaba, birlikte hazırlanıyoruz. Nereye gidiyoruz? Davete. Ama bu sefer davetli olarak değil, konuşmacı olarak. <laughs> Bugün ekip olarak YouTube'da konuşmacılardan biri de biz olacağız. İnanılmaz heyecanlıyım. Ee, şu an saat daha sabahın on bir olmasına rağmen benim <laughs> hazırlanmam gerekiyor. O yüzden hemen başlayalım. Dün bomboş sahnede prova aldık. <laughs> İnanır mısınız ki sesim heyecandan <laughs> titriyordu. Şöyle elime alacağım birazcık. Karıştıracağım onları. Yeterince parlıyorum <laughs> bence. Önce açık bir kahverengi uyguluyorum ve diplerine koyu kahve geçiyorum. Tek artı olarak şu çok koyu bir grim var şurada. Kirpiklerimin dibinden hafif dağıtıp smoky eye gibi bir şey yapacağım. Allığımı oturtuyorum. Makyajımın her şeyi bitti. Bir tek dudaklarıma baking'im kaldı. Onu olabildiğince en uzun şekilde tutmaya çalışıyorum. Artık giyinebiliriz. Şöyle bir bodysuit'im, bir de siyah eteğim var. Onları giyip geliyorum. Evet, şu anda böyleyim. Ve belime bir kemer takıyorum. Ama şöyle bir durumum var. Kemerimi Feride'de unutmuşum. Şimdilik bir kemer takıyorum. Gözünüzde canlansın diye. Ayakkabılarımı giyip artık son halimi gösterebilirim. <laughs> Ben hazırım. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.